Ay çok heyecanlı. <laughs> Niye? Benim kocayı aldık. Gel lan. <laughs> Süremedim arabayı. Market alışverişi, pazar alışverişi, cart curt bitti.
Herkese yeni videodan selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Video başlatmak istedim. Bugün günlerden ne olduğunu bilmiyorum. Perşembe. Doğru. Günüm ayım şaşırdığı için. Bugün günlerden Perşembe. Arife. Kurban Bayramı arifesi. Ve bizim burada pazar kuruluyor. Pazarları normalde cuma günleri kurulur. Ama bugün kuruluyor. Cuma günü bayram olduğu için ilan verdiler. Biz de pazar alışverişimizi yap- yapmaya gideceğiz. Ama onun öncesinde öğle ezanı okundu. Ben bir öğle namazımı kılacağım. Sonrasında hazırlanıp dışarı çıkacağız. Güneş kremimi sürdüm. Cildimde bir parlaklık var. Şöyle bir kadifemsi. Çok hoşuma gitti. Onun öncesinde neler yaptım? Saat İsa gelince, geceden geldi İsa bugün. Ee, sabah geldi. Saat sekiz buçukta falan geldi. Ben uyandım. Ha, sekiz buçuk değil, dokuzda falan geldi. Sonra uyandım. Zaten o geldiği zaman uyanıyorum. Sonrasında bir kahvaltı yaptım. Canım patates kızartması istemişti. Patates kızarttım. Sonra her gün olduğu gibi bir yumurta yedim. Güzel bir kahvaltı tabağı hazırladım kendime. Çay içmedim. Çay içmiyorum. Dişlerim şey oluyor. Bir günde bir fincan kahve içiyorum. Ya da iki bardak çay falan içiyorum. Öyle dengelemeye çalışıyorum. Hem ödem yapıyor benim için. Kilolu gibi oluyorum. Yüzlerim şiş oluyor. Şu an yüzümde bir şişlik falan yok yani. Öyle hissediyorum. Kahvaltımı yaptım. Sonrasında kitabım vardı. Beden dili kitabı. Sürekli elimde gördüğünüz, dur. Göstereceğim hatta. Şu kitabım Aleyna'nın kitabıydı bu. Bunu bitirdim sonunda, şükürler olsun. Ve Aleyna bana bir kitap almıştı. Kanalıma yeni abone olanlar var. İşte onları anlatayım. Aleyna kardeşim. O bana bir kitap almıştı. O kitabı okuyorum. Rezonans Kanunu. Böyle enerji, sinerji, minerji öyle şeylere bayılırım ben. Bu kitapta öyle bir sardı. Bir oturmaya hemen bayağı bir okudum yani. Bunu iki güne falan bitiririm Allah izin verirse. Belki de üç güne. Yani şey demeyeyim, öyle gün sayısı vermeyeyim. Ama videolar falan attığım için öyle yani. Bugün babam evde. Yarım gün çalıştı geldi. İsa uyuyor. Ben de Aleyna'ya dedim hazırlanacağız. Şimdi ben namazımı kılayım öyle çıkalım dedim. Namazımı kılayım. Pazara gideceğiz. Markete gideceğiz. Bir böreklik yufka alırım. Belki börek yaparım. Akşam yemeğine de İsa biraz fazla yap dedi. Yarın yirmi dört diyecekmiş. yirmi dört saat tutacakmış yani. Bana fazla yemek yapmam lazım. Şey yapayım diyorum. Taze fasulye ama etli patatesli. Böyle bir fasulye yapayım dedim. İnternette gördüm. Birinde patatesli yapıyordu. Şuralarımda da bir ağrı var iki gündür. Şuramda ya bu şu tarafta şöyle azıcık bir ağrı var. Böyle bir hani çok uyursun da ondan ağrı olur ya. Aslında çok da uyumuyorum. Az uyuduğum için, parça parça uyuduğum için mi ağrıyor bilmiyorum. Bir fikrim de yok yani. Hamileliği soracak olursanız hamilelik de güzel gidiyor. Allah şükür hiçbir sıkıntı yok. İkinci trimester dönemine az kaldı. Şu an yirmi üç haftalız. Şu an tam yirmi üç hafta. Aa, yirmi dört hafta olmuş bile olabilir. Dur kız. Aa, çok olmuş ya. Öyle kendime biraz anlatayım dedim. Namazımı kılayım çıkalım o zaman. Arkadaşlar hazırlandım. Evden çıktık. İsa'yı ikna edemedim.
<laughs> Dedim ki bugün Arife günü ya.
Hı.
Geçen Arife'de hatırladın mı Aliş?
Hayır.
Araba motoru çarptık ya. Motoru sürttürdüğümüz Arife.
Arife miydi de?
Arife'ydi ya. Arife günüydü.
He, baklava alacağım.
<laughs>
Baklava alacağım.
Terziye gideceğiz. Hayır, terziye gideceğiz diye. Bir tanem. Parfüm iyi koktu. Anahtar varsa babam.
Aa, babam dışarıda anahtar yok herhalde.
Öyle gidiyoruz. İsa'yı ikna edemedim dediğim gibi. Gel dedim, bak bugün Arife günü dedim. Çarpabilmeme ihtimalim var dedim. Ben dedi sana güveniyorum dedi.
Ya anahtar yok sende var mı?
Ben de yok ya, yukarıda. Dudak kombon çok iyi olmuş.
Vallahi.
Ee, ben dedim kendime güvenmiyorum ama ne yapacağız dedim. Ben sana güveniyorum, hadi git dedi. Gelmemek için.
Ya anahtar.
Yukarıda yukarıda hemen. Hemen şurada.
Ben anahtar nereye kaybediyorum anlamıyorum.
Neyse hadi gideyim ben de arabanın koltuğunu moltuğunu ayarlayayım. Markete gideceğiz. A T M'ye gideceğiz. Ondan sonra bir daha bir yere gideceğiz. Nereye gideceğiz lan? Bir de pazara gideceğiz. Babam. Baba niye oradan sünen? Aç bakalım.
Neydi?
Gömleği ütüledim, iyi giymişsin.
Ne öreyim de giyineceğim.
Gel.
Öbürünü attım bunu.
Babamla beraber gidiyoruz. İsa yok. Su alacağım, sakın unutturma, tamam mı? Ben unuturum.
Nerede?
Marketten. Ne oldu? He? Ben a- a- arabanın şişesini ayarlayayım.
Fitness sola koymuş ha.
Bilmem baba ben. Tanıdığım yok. Arabanın koltuğunu ayarlamayayım bir saat. Koltuk ayarlayamam he. Hadi gidelim bakalım. Uf, nasıl da yanıyor içi ya. Bugün şöyle turuncuyla yeşil uydurayım dedim. He. Yeşil takasım geldi. Turuncu giyesim geldi. Hadi bismillah. Arkadaşlar pazara gidecektik ama önce para çekmemiz lazım. A T M'ye geldik. Pazar yeri çok kalabalıktı. Dediğim gibi hemen bir U döndüm ben. <laughs> Çarşının ortasına bir yere koydum şöyle kenara. Şimdi şeye gidiyoruz. Para çekeceğiz. Gideyim A T M'ye. Sıra bekleyeyim. Aliş sıraya geçti. Çok sıcak, o yüzden biraz dedim güneşleni, e, gölgeye geçeyim. Gideyim sıram bekleyeyim, öyle gözünü belirtir geldiği. Sonra da bir A yüz bir yaparız. Sonra da bir pazar yapar. Sonra gideriz. Arkadaşlar şeyden çıktık, bankadan. Parayı çektik. Ay çok heyecanlı. <laughs> Niye heyecanlandım? Şimdi şuradan A yüz bire girebilecek miyiz? A yüz bire dümdüz de gidip de oradan da çıkabiliriz. Bir şeyler yapacağız işte. Ya Allah bismillah deyip şuradan çıkalım. Sağ salim A yüz bire gelebildik. Market alışveriş yapıyoruz şimdi. Benim çok eksiğim yok. Öyle böreklik bir şey alacağım. Eğer baklavalık yufka falan varsa belki öyle bir şey alırım. Öyle yani.
Pek bir şey almıyorum. Aliş market alışveriş yapacakmış. Düşünüyorum var mı bir şey diye. Yok, bayram şekerimiz de var. Geçen bayramdan kalma. Öyle. Babamın her şeyi canı çekiyor. Değil mi baba? Şekeri gösteriyor ondan mı alsak diye. Ay o kadar sıcak ki yandım la. Vallahi sıcak. Yemin ederim çok sıcak. Aşırı sıcak. Ve ne yaptık biliyor musunuz? Market alışverişini yaptık. Sonra bankaya da gittik. Pazar yerinin orası öyle bir tıklım tıklım ki. Tabii ki ben pazar yerinin orayı süremedim ya. Sürdüm ama yani park edecek yer yok. Yapamam o yüzden. İsa'yı almaya geldik eve. Aradık. Aliş aradı yani. Benim dakika bitmiş. Aman dedim vallahi şey yapsın. Gelsin.
Ana.
Ne oldu? Ne oldu baba?
Şey Delphi yazıyor burada. <laughs> Biz onu paketliyoruz.
Ne delpisi var?
<laughs>
Ali işte işle alakalı bir şey gördü de burada sevinir öyle.
Bak ben Delphi paketteyim ya.
Aman o neymiş tamam.
Marka. Bu yurt dışına veriliyor bu Delphi.
He.
Evet biz bunları paketliyoruz, yapıyoruz bunları.
Allah'ım yarabbim sevinir kendi kendine işte. Kendi şey otomotiv fabrikasında çalışıyor, yedek parça değil mi?
Evet. Nereye parça mı?
Yedek parça değil mi?
Hayır, gerçek parçalar biz üretiyoruz ya.
Parça, otomobil parçalar üretiyor yani. Neyse öyle söyleyeyim. Of nasıl sıcak ya. Vallahi İsa'yı almaya geldik işte şakasız. O da diyor ki gerçekten geliyorsunuz mu? Geldik ya, ne yapalım? Ne diyor kız?
Kendim burada oturan bize konuşuyor.
Kapıya koyup geleceksiniz zaten. Abo vallahi bir sıcak bir sıcak. Hadi İsa gelsin de gidelim. Yandım, bir de susuzluk vurdu başıma. Su da yokmuş evde. Su bitmiş yani, sonunu sabah açtım. Öyle yani çene çalasım var, konuşasım var. Bittim ya. Sıcak sıcak beni bunalttı. Şurası bunalttı birazcık da. Öğlenin sıcağı, asıl has sıcak. Bu sıcakta dışarı çıkmamam lazım ama yapacak bir şey yok. Eve geleceğim daha. Yemek yapmam lazım.
Hayret etmiştim ya.
Arkadaşlar benim kocayı aldık. Gel lan. <laughs> Süremedim <laughs> arabayı.
Dakika.
Yalan yok yani, süremedik. Ay orayı bir gör ya, tıklım tıklım şöyle. Ay git. Vallahi ben süremem, çarparım. Zaten şeyi nasıl sürdüm o bir A yüz birin o arada nasıl geçtim bilmiyorum.
Ha, şeyden giremez ha. O pazarı var ya, o petrollerin onu kalabalık olunca giremez.
Zaten oradan nasıl geçtim A yüz bir?
Gireceğiz de bu şey yapma giremez.
Nasıl döndüm beni bir görsen var ya, dümdüz gidiyordum, sinyal verdim. Oradan döneceğim şey Toprak Mahsulleri Ofisi var ya. <laughs> Dümdüz bir gittim oranın kalabalığını görünce.
Bir şeye geçti al.
Ali işte diyor ki şu senin arkadaki Delphi mi ne yazıyor ya. Ana diyor bunu biz paketliyoruz diyor. Şu parça mı ne bir şey var ya burada.
Montajlar var, biz yapıyoruz hep.
Delphi.
Evet.
He şu parça bir şey var ya burada. Ali yapıyormuş yani.
Hangi Delphi?
Ya şu arkada bir şey var ya.
Arkada motor şeyi gibi bir şey var ya böyle kutu.
O beyin ya, araba beyni.
Ha işte onları yapıyoruz biz.
Ya varsa uğraştırmasaydın getirseydin bir tane bana.
Ya yok ya.
Şaka şaka. Yani öyle bir şey yok. Ben burada video çekiyorum.
Öyle şakasına takılı. Of bir sıcak nasıl esiyor ya. Önde hiç esmiyormuş. Neyse hadi geldik bakalım.
Yalnız çıkarken X-ray cihazı gibi bir şeyden çıkıyoruz yani. Arkadaşlar pazara geldik. iki kilo da soğan aşkım. Pazara geldik. Ee, patates, soğan.
üç kilo yüz lira ama.
Şeyler alıyoruz. He?
üç kilo yüz lira.
Yok ya.
iki kilo.
Kilosu kaç parada? Şu büyüklerden değil küçüklerden alalım.
üç kilo elli, dört kilo.
Baba ne oldu?
Sinekler şiire terledim aldı.
Babamdan pazar. Sarı, ay sarı ön diyorum.
dört kilo elli diyor, üç kilo elli diyor.
Şundan alalım, bu iyi. Şöyle soğan tezgahındayız. Bir şeyler alacağız. Şöyle tezgaha geldik. Meyve alıyoruz. Ali armut aldı. Biz de şöyle kayısı aldık. Bir de ne?
Armut istiyor mu?
Nektari. Yok ya.
Şiir dökülüyor.
Armut istiyor musun?
Sor, sen biliyorsan al.
Yok, isteyesim yok. Şöyle meyveler.
Muz, armut, elma.
Arkadaşlar e, pazar alışverişini bitirdik. Şimdi ıvır zıvır, ıncık cıncık bunları almaya geldik. Kıyafet. Kendime pantolon almam lazım. Birinin balonu uçmuş. Pantolon bakıyorum. Ondan sonra bir üst bir şeye bakıyorum. Rahat evde giyebileceğim. Evde sürekli gömlek olmuyor yani. Video falan çekerken. Öyle. Şimdi pazarı geziyoruz. Pazar alışverişini bitirdik. Ivır zıvırlarımızı da aldık. Bir tane üst kıyafet aldım. Bir de elbise aldım. İç çamaşır ihtiyacım vardı, onlardan aldım. Öyle. Şimdi gidiyoruz evimize. Eve gideceğim. Bir serilirim. Dolapta karpuz vardı. Karpuz kesip yiyeceğim. <laughs> Sonra da yemeğimi yaparım. Susuzluktan başım ağrıyor. Öyle yani. Pazarı bir gör bir gör. Fazla kalabalık değil ama. Koca buraya mı koyayım?
Ne?
Erkeğimizi karıştırma.
Tamam ya.
Hadi bakalım. Arabanın ışığı yanıyor. Hadi gidelim evimize. Market alışverişi, pazar alışverişi, cart curt bitti daha hepsi bu.
Ha.
Koş. Öylece ne?
Tamam bırak ben.
Oh bittim ya.
Sağ ol.
Hadi gari yeter. Ay öyle bir yoruldum ki. Başım ağrıyor ya. Neden ağrıyor bilmiyorum. Susuzluktan herhalde. Anlayamadım. Şimdi ben bir karpuz keseceğim. Karpuz yiyelim değil mi be? He?
Ne?
Karpuz kesim, karpuz yiyelim. Sonra yemek yapacağım. Şunları içeri taşıyalım. Çok acıktığım için. Şimdi yemek hazırlıyorum. Yani yemek dediğim döner yapacağım. Böyle aparatif hızlıca bir şey olsun diye.
Cuma nerede geldi?
Fazla açım ay.
Cumartesi, şey, Cuma
İsa da annemle konuşuyor. İçerisine domates, soğan, yanına karpuz kesivereceğim. Akşam yemeği yapacağım zaten ama başım biraz ağrıyor, o yüzden e, modum düştü. Böyle yani. Yemek yiyeceğiz şimdi. Arkadaşlar döneri yaptım. Balkonda yiyeceğiz. Ayağıma bir terlik giyeyim. Çoraplarım beyaz. Başım çok ağrıyor. Yemeğimi yiyip hemen dinlenmem lazım ezana kadar. Zaten ezan da gelmiş. Bir saat var gerçi. Bir saat mi var? Dört olmuş. Yemeğimizi yiyelim. Sonrasında yemek yapacağım. Pazarı yerleştireceğim. Şu eti de koysaydın ya. Eti bir şey koysana.
Hı?
Eti bir şey koy.
Geç.
Ben niye güneşe oturtuyorsun vicdansız?
Dur çekeceğim sizi.
Yapalım. Hadi bakalım. Yemeğimizi yiyoruz. Yani bu şey yemeği. Ne yemeği? Ara öğün. Ne dedin söyle bir daha. Evet, yemeğimizi yedik. Ve hemen geldim şuraya. Uzanacağım ya, vallahi yoruldum yani. Yemek yapacağım ama döner yedik. Yemeği biraz sonra yaparım işte, ezandan sonra. Şuraya bir uzanayım biraz. Sonrasında videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar ben yattım yattım, başımın ağrısından duramadım. Şimdi yemek yapmaya kalktım. Akşam yemeği. Taze fasulye yapıyorum ama etli. Ve patatesli, ilk defa böyle yapacağım. Böyle yapıyorum. Bir yandan da bakın pazarı bile daha yerleştiremedik. Duruyor tezgahın üzeri, döner yedik öyle duruyor. Birazdan orayı toplayacağım. Ve fasulyeleri ben her zaman şöyle çapraz çapraz doğrardım. Bu sefer böyle doğrayayım dedim. Bir kilo fasulye aldık. Fazla olursa birazını dolaba koyacağım. Fazla olur büyük ihtimalle. Öyle akşam yemeği yapıyorum. Yanına pilav yapacağım. Ee, bulgur pilav yaparım büyük ihtimalle. Bir de e, çorbam var zaten. Yanına bir de cacık yaparız. Yeter. Ya cacık ya da bir salata yaparız. Daha kolay olur. Öyle yani. Benim akşam yemeği bu. Videomuza devam edeyim dedim. Arkadaşlar eve geldikten sonra ben pek bir şey çekemedim. Çünkü başım ağrıyordu. Ee, sonrasında yemek yaptım. Fasulye yaptım. Yanına bulgur pilav yapacağım demiştim ya, pirinç pilavı yaptım. Yemeğimizi yedik. Salata yaptık bir de. Ee, çorba vardı zaten. Yemeği yedik. Sonra çay koydum. Çay içtik. Ee, erken yatıyoruz bugün. Erken dediğim yani on iki. Normalde üçte falan yatarız.
O yüzden yarın İsa yirmi dörde gidecek. yirmi dört saat tutacak. Sabah da zaten bayram biliyorsunuz, bugün günlerden Arife demiştim. Herkesin bu arada bayramı mübarek olsun diyorum. Ben bu videoyu sonradan atarım ama yine de geçmiş bayramınız mübarek olsun hepinizin. Umarım güzel bir bayram geçirmişsinizdir. Ne diyeceğim? Biz bu bayram buradayız. Yani Samsun'a gitmiyoruz. İsa'nın izni yok. Bayramdan sonra inşallah erken uyanacağız. Bayram namazı İsa bayram namazına gider. Ben de saat yedide falan gideceği için kahvaltı hazırlarım. Namazdan sonra bir kahvaltı hazırlarım. Kahvaltı yaparız. Sonra uyursam uyurum. Ben de şimdi uyuyacağım yani. Öyle. Bugün pek sizlere bir şey çekemedim. Başım ağrıdığı için modum yoktu yani. Normalde ya işimi gücümü yaptım ama video çekmek istemedim. Mutfağı İsa topladı. Ben dinlendim o arada. Bilmiyorum, gözlerimi mi çok yoruyorum ondan mı? Sinüzitten herhalde ya diyorum. Yani sinüzitten olabilir. Kendi kendime bilmiyorum. Böyle bir teşhis koydum. Neyse, videomu burada bitiriyorum. Güzel videolarla devam edeceğiz yine. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.